Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere iPhone'ların pil ömrünü uzatan 12 kısa ama önemli maddeden bahsedeceğim. Bu videoyu bir önceki videomda benden Tuğberk Can Lale isimli arkadaşımızın ricası üzerine çekiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bu videoya like atıp yorum yapmayı unutmayın. Evet, videoya geçebiliriz arkadaşlar. İlk olarak, yani ilk yapacağımız ayar bu bize gelen bildirimleri kapatmak olacak. Yani bildirimleri kapatmak değil, bildirimlerin ön izlemelerini kapatmak olacak. Ne demek oluyor bu? Şimdi atıyorum size WhatsApp'tan 20 tane bildirim geliyor. Bu bildirimleri sürekli telefon açıp içeriğini size göstermeye çalışıyor. Atıyorum işte burada kilit ekranında veya işte buradayken yukarıdan gelen bildirimler şeklinde. Bunların ön izlemelerini kapatacağız. Nasıl yapıyoruz? Ayarlara giriyoruz. Daha sonra aşağıdan bakın bildirime tıklıyoruz. Ve en üstte ön izlemeleri göster. Bakın her zaman diye kayıtlı bir şekilde kalmış. Bunu her zaman yaptığınız zaman telefonunuz kilitliyken veya açıkken fark etmeksizin sürekli yukarıdan gelen bildirimlerin içeriğini gösteriyor. Bu aynı zamanda özel hayatın gizliliğine de aykırı bir hareket bence. Ben bunu kilitli değilken şeklinde kullanıyorum genellikle. Kilitli değilken yukarıdan göstersin mesela, ama kilitliyken böyle burada bildirim çıkmasın. Bunu aslında asla yaparsanız telefonunuzun pil sağlığı için daha iyi bir özellik haline geliyor. Ama ben şahsen kilitli değilken şeklinde kullanıyorum. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. İlk ayarımız buydu. İkinci ayarımız, daha önceki videomda bahsetmiştim. Otomatik güncelleştirmeleri kapatmanız gerekiyor. Bu Apple Store arka planda sürekli uygulamaları güncelliyor. Gereksiz bir sürü uygulama vardır. Elbet hepsi gereklidir de güncellemesine ihtiyacınız olmayan bir sürü uygulama vardır. Bunun için aşağıya geliyorsunuz. Ayarlara giriyorsunuz ilk başta. Aşağıya gelip iTunes ve App Store diye bir yer var. Buraya giriyorsunuz ve buradaki güncelleştirmeler kısmını kapatıyorsunuz. Bunu yaptığınız takdirde telefonunuz, iPhone'unuz sürekli Apple Store'dan uygulama güncelleme özelliğini durdurmuş olacak. Yani kendiniz elle istediğiniz uygulamaları güncelleyebilirsiniz. Evet, burayı kapatabiliriz. Üçüncü maddemiz, bu madde mailleri sürekli telefon arka planda güncellemeye çalışıyor. Yeni bir mail geldi mi, yeni bir mail geldi mi diye. Buna gerek duymuyorum ben açıkçası. Yani mailim gelip gelmediğini sürekli zaten gün içerisinde kontrol edebilirsiniz kendiniz elinizle. İlla bir mail geldiği zaman yukarıdan ve aşağıdan çalışmasına gerek yok bir telefonun. Ayarlara giriyorsunuz bunun için. Aşağı indiğiniz zaman bakın parolalar ve hesaplar var. Buna tıklıyorsunuz.
Ve aşağıda bakın yeni verileri al. Yani sürekli arka plandan telefon mailleri kontrol etmeye çalışıyor. Bu sizin pil ömrünüze zarar veriyor. Buna gerek yok bence. Bunu kapatabilirsiniz. Aşağıdan yine isterseniz mesela şunu yapabilirsiniz. Bakın yazıyor. Aşağıda zamanlama anında ile seçeneği kapalı olduğunda çalışabilir diyor. Yani mesela nasıl isterseniz elle ben kendim kontrol etmek istiyorum veya her saat başı otomatik kontrol etsin. Bu daha mantıklı. En azından telefonu sürekli güncelleme yapmaktansa her saat başı bir güncelleme yapabilir. Evet, bunu da kapatabiliriz. Dördüncü maddemiz, bu önemli bir madde. Şimdi burada şunları açayım şimdiden göstermiş olmak için. Burada burasının adı neydi lan? Denetim merkezi galiba bu. Heh. Denetim merkezinde Bluetooth, Wi-Fi, hücresel veri açık gözüküyor gördüğünüz üzere. Buradan şimdi Bluetooth'u kapatalım mesela. Bakın gri renk, gri değil beyaz bir renge dönüştü. Bu şu anda sizin Bluetooth'un kapandığını göstermiyor. Sadece aktif bağlantılarınızı kapatıyor. Yani bu ne demek oluyor? Şöyle oluyor. Bu sürekli etrafta yine Bluetooth bağlantılarını aktif bir şekilde arıyor anlamına geliyor. Bunu kapatmanız gerekiyor. Bunun için ayarlara giriyorsunuz. Bluetooth kısmına giriyorsunuz. Bakın yukarıdan Bluetooth açık. Siz yukarıdan kapatmıştınız sözde ama kapanmamış. Burada açık halde. Bunu kapatıyorsunuz ve Bluetooth kapanıyor. Yani şu anda sürekli aktif bir şekilde Bluetooth aramıyor. Bakın buraya geldiğiniz zaman zaten Bluetooth simgesinin üzerinde çarpı çıktı. Gün içerisinde dışarı çıktığınız zaman Wi-Fi'nizi kapatmanız gerekiyor. Gerek duymuyorsunuz çünkü. Ama mesela telefonunuz arka planda Wi-Fi aramaya devam ediyor. Bu 5. maddemizdi bu arada. Wi-Fi'de bağlı değilsiniz ama dışarıda sürekli telefonunuz otomatik olarak Wi-Fi aramaya devam ediyor. Bunun için de yine Wi-Fi kısmına gelip yukarıdan bu yeşil gözüken şeyi kaydırıyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Bu da Wi-Fi kapatmaydı. 6. maddemize geçtiğimizde 6. madde yine buradan denetim merkezini açtığımızda yukarıki tarafta hücresel veri özelliğinin açık olduğunu görüyoruz. Şu an ben Wi-Fi kullanıyorum ve telefonumu hücresel şekilde kullanmasını istemiyorum arka planda. Bunun için de yine ayarlara girip hücresele tıklayıp hücresel veriyi kapatıyorsunuz. Şu anda Wi-Fi'de olduğunuz için gerek yok zaten. Telefonunuzun bakın arka planda kapandığını görüyorsunuz. 7. maddemize geçtiğimiz zaman bu madde ekran parlaklığımızın yüksek veya düşük olmasıyla alakalı. Ekran parlaklığınızı eğer yüksekte kullanıyorsunuz, bugün içerisinde telefonunuzun sürekli şarj yiyeceği anlamına geliyor. Bunun için ayarlara gelip aşağı inerek ekran ve parlaklık kısmına giriyorsunuz. Buradan bunu ya kısıkta kullanacaksınız ya da kendinize göre bir orta ayar yapacaksınız. Hiç uğraşmayayım, gün içerisinde kullandığım zaman yüksek, kullanmadığım zaman düşük hale gelsin istiyorsanız buradan otomatiğe tıklayıp bu şekilde kullanabilirsiniz.
Bu maddemiz de bu kadardı. 8. maddeye gelebiliriz. Yine 8. maddeye geldiğimiz zaman şimdi telefonunuzu sürekli kullanıyorsunuz. Kullanırken hadi sıkıntı yok. Ama mesela telefonunuzu kenara koyduğunuz zaman otomatik kilit eğer kapalı açık değilse sizde telefonunuz sürekli şarj yiyecek. Çünkü telefon sürekli ekran açık kalacak. Bunun için ayarlara geliyorsunuz. Ekran ve parlaklık diyorsunuz. Aşağıdan otomatik kilit. Bakın bunu asla demişim. Bunu 5 dakika, 3 dakika telefon kullanımınıza göre değiştirebilirsiniz. Hiç sıkıntısı yok. Ben şu an için telefonu kullandığım, video çektiğim için asla butonu tıkılı bende. Daha sonra bunu dakikaya çevireceğim. 9. maddeye gelelim. 9. madde, eğer kulağınıza hakimseniz, yani telefon çaldığı zaman telefonu duyabileceğinize inanıyorsanız ve gürültülü bir ortamda çalışmıyorsanız telefonunuzun titreşim özelliğini kapatmanız gerekiyor. Bu da ciddi anlamda şarj yiyor. Bunun için ayarlara geliyorsunuz. Ses ve dokunuş deyip yukarıda çaldığında titret, sessizken titret. Çaldığında titreti kapattığınız zaman telefonun seslideyken titremesine gerek yok. Zaten duyuyorsunuz ama sessizdeyken titret yaparsanız sıkıntınız yok sizin açısından. Bu da önemli bir madde çünkü titreşim telefonu gerçekten şarj yiyen bir özellik. Bu maddeyi de bitiriyorum. Şimdi bir sonraki maddemiz. Bu madde Siri'nin bir özelliği var biliyorsunuz. Hey Siri dediğiniz zaman direkt Siri açılıyor. Mesela bakın gördüğünüz gibi. <laughs> Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Telefonu sürekli sizden sanki bu kelimeyi söyleyecekmişsiniz gibi hazırda bekliyor. Sanki Hey Siri diyecekmişsiniz gibi bekliyor. Bunu kapatmamız gerekiyor ki telefonunuzun şarjı daha uzun sürsün. Bunun için ayarlara girip aşağıdan Siri ve arama butonuna tıklayıp en üstten Hey Siri butonunu kapatıyoruz. Bir saniye arkadaşım. Bu butonu kapattığınız zaman bakın Hey Siri dediğiniz zaman artık sizi dinlemeyecek. Çok ağam şahım bir özellik değil. Zaten telefonunuzun eğer iPhone X ve üzeri kullanıyorsanız power butonuna iki kez bastığınızda Hey Siri zaten açılacak veya 8 Plus ve bir önceki sürümlerini kullanıyorsanız orta tuşa basılı tuttuğunuz zaman yine aynı şekilde Siri açılacak. Bu özelliği de kapattığımıza göre bir sonraki ayarımıza geçebiliriz. Bu ayarımız arka planda uygulamaları yenileme. Bu ne demek oluyor? Mesela Instagram. Instagram kendisi arka planda birisi yeni bir post paylaştığı zaman, birisi yeni bir hikaye attığı zaman siz direkt girer girmez o hikayeyi görebilmeniz için sürekli yeniliyor kendisini. Bu da gerçekten ciddi anlamda bir şarj yiyor. Bunun için yapmanız gereken, zaten siz uygulamaya giriyorsunuz. Girdiğiniz zaman sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman zaten bütün her şey yenileniyor. Anında görmek gibi bir şeyiniz yok. Öyle bir telefonunuz gerçekten çok hızlı şarj yiyorsa böyle bir lüksünüz yok zaten sizin. Yani gerek yok.
Bunun için yapmanız gereken ayarlara giriyorsunuz. Aşağı indirip genele tıkladığınız zaman bakın aşağıda arka planda uygulamaları yenile diye bir kısım var. Buna tıklıyorsunuz. Bende hepsi açık şu anda. İsterseniz bunu buraya girip kapalı diyebilirsiniz. Wi-Fi diyebilirsiniz. Hücresel veri şeklinde demenize gerek yok. Kapatın. Kapatın gitsin. Veya ben Facebook'un sürekli güncellenmesini istiyorum, Instagram'ın sürekli güncellenmesini istiyorum derseniz bunları buradan fonksiyonel olarak kapatabilirsiniz veya açabilirsiniz. Gereksiz olan hepsini de kapatabilirsiniz tekrardan. Bu bu şekildeydi. Bir diğer ayarımız ise konumlar ile alakalı. Daha önceki videomda yine bahsetmiştim bundan. Ayarlara giriyorsunuz. Telefonunu siz kullanmadığınız halde sürekli arka planda konum güncelliyor. Uygulamalar için veya benzeri şeyler için sürekli konum güncelliyor. Bunun için ayarlara girip gizli kısmına tıkladığınız zaman en üstte bakın konum servisleri açık diyor. Bunu ister burada uygulama bazında ayar açıp kapatabilirsiniz. İsterseniz genel olarak yukarıdan direkt kapatabilirsiniz. Bu size kalmış ama telefonunuzun şarjının uzun gitmesini istiyorsanız bu bahsettiğim 12 özelliği de uygulamak zorundasınız. Evet, belki biraz konforunuzdan, telefonunuzun konforundan, rahatlığından feragat etmiş olacaksınız ama emin olun bu 12 maddeyi uyguladığınızda telefonunuzun şarjı daha uzun süre gidecek. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.